Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve afdalus salatu ve temu teslimi ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme allimna ve enfa'na bima allamtana ve zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Allahümme amin. Ve ma tevfikuna illa billah aleyhi tevekkelna ve ileyhi nunib. Yeni hadisimiz An Abdullah ibn Abbasin radıyallahu anhuma Kâle semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yekul el aynu hakkun. Abbas'ın oğlu Abdullah rivayet ediyor. O der ki ben Allah Resulü'nden aleyhissalatü vesselam şöyle işittim. O dedi ki Allah Resulü buyurdu ki el aynu hakkun, nazar haktır. Nazar değmek değmesi haktır. Bununla alakalı tabii ki başka yani naz, nazarın, nazar değmenin hak olduğu alakalı başka başka hadisler de var. Hatta Kur'an'dan da nas var. Malumunuz Yakup Aleyhisselam oğullarını öyle değil mi? Mısır'a gönderdiğinde ne demişti çocuklarına? La tedhulu min babin vahid ve edhulu min ebvabin mutefarrikatin. Ey oğullarım, hepiniz tek kapıdan girmeyin, bilakis farklı farklı kapılardan girin. Bunun sebebi ta ki oğulları çoktu. Onlara değil mi? Nazar değmesin. Yine bir başka hadiste Allah Resulü buyurdu ki aleyhissalatü vesselam el aynu tudhilu er-raculel kabre ve tudhilu el cemele el kidre. Ayn yani nazar adamı kabre sokar, deveyi de tencereye sokar. Nazar adamı kabre, deveyi de tencereye sokar. Bununla alakalı tabi bir kıssa var. Amir İbni Rabi' radıyallahu anh ile Sehl İbni Hanif arasında. Ta Allah Resulü zamanında aleyhissalatü vesselam Sehl İbni Hanif, o da sahabi, yakışıklı bir sahabi, güzel bir sahabi. Aynı zamanda cildi beyaz olan bir sahabi. Bu yıkandığı sıra, sırada esnasında, yıkanma sırasında oradan bu Amir İbn Rabi oradan geçerken görüyor onu ve diyor ki Amir hani güncel tabirle böyle hayretler içerisinde kalıyor. Onu öyle görünce yıkandığı esnada demek ki üstüne çıkarıyor. Sırtı vesaire görününce o cildin beyazlığına hayran kalıyor. Bu nasıl bir güzellik diyor. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim gibi bir konuşma yapıyor Amir İbn Rabi. Öyle der demez diğer sahabi Sehl İbn Hanif düşüp bayılıyor. Der ki insanlar işte durumu Allah Resulüne bildiriyorlar. Allah Resulü aleyhisselam buyurdu ki yani bunun kim olduğu belli mi? Bu göz değdiren kişi belli mi? Onlar da evet o Amir İbn Rabi'dir diye söylediler. Allah Resulü onu çağırdı. Ondan önce dedi ki Allah Resulü aleyhisselam alâme yaktulu ahadukum ahahu. Alâme yaktulu ahadukum ahahu ella berrekte ella ted'u lehu. Sizden birisi neden kardeşini öldürmek ister ki? Sizden birisi neden kardeşini öldürüyor? Neden kardeşini öldürmek ister ki? Ona bereket duasında bulunsaydı ya buyurdu aleyhisselam. Allah Resulü onu çağırdı. Dedi ki ona, ona su getirdiler. Abdest aldı dedi ona. Allah Resulü abdest aldı. Amir İbn Rabih abdest aldı. Allah Resulü beraber de ashabı. O abdest suyuyla tekrardan o bayılan sahabenin üzerine döktüler. Böylece o da ayağa kalktı. Hasıl kelam nazar değmek haktır. Hem hadisle hem de ayetle sabit. Peki nazar değmemesi için ne yapmak gerekir? Nazar değmemesi için başta muavvizeteyn olmak üzere işte İhlas suresi, Felak suresi, Nas suresi okuyabiliriz. Bununla beraber Fatiha suresi okuyabiliriz. Bununla beraber Ayet-el Kürsi. Yani öncelikle her bir Müslüman bu anlamda tedbirini alması lazım. Sadece kendisi için değil, kendisi için, ailesi için. Evli ise ondan sonra çocuklarına, madem ki nazar haktır, kısada geçtiği gibi ikisi de sahabi, onu sahabi, saha, diğer sahabi kardeşine nazar değdirebiliyorsa hem de onu bayıltacak şekilde nazar değdirebiliyorsa öyleyse bu nedir? Haktır. Bunun için tedbir almak lazım. Bu tedbir de Allah Subhanahu Teala bunun için bizler için hususen sureler göndermiştir. Ayetler göndermiştir. Ayet-el Kürsi, İhlas, Felak, Nas, Fatiha suresi, bunları okursak Allah'ın izniyle bütün bunlar nasıl sabit? Bunlar bizler için kalkan olur. Manevi bir kalkan olur. Dolayısıyla o nazar değdirmek isteyen kişi uğraşsa da onun nazarları o manevi kalkana çarpar, Allah'ın izniyle geri döner. Nasıl bir manyetik alan oluşturuyorsa artık, evet manyetik bir alan oluşturuyor kişide. İhlas, Felak, Nas koruma yani. Allah Teala koruyor. Sebep olarak da Allah alem bisavap artık nasıl bir manyetik alan oluşuyorsa o kişinin nazarı gelip çarpıyor, gerisin geri geri gidiyor. Bunlarla beraber yine kişi şu duaları yapabilir. Bu sabah ve akşam zikirlerine geçen Eûzu bi kelimatillahi tammati min şerri ma halak. Eûzu bi kelimatillahi tammati min şerri ma halak. Ben Allah Eûzu bi kelimatillahi tammati min şerri ma halak. Ben Allah'ın tam kelimeleriyle bütün şerlerden Allah'a sığınırım diye. Yine bir başka dua. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'a ismihi şey'un fil ardı ve la fis sema ve huves semil alim. Bu duaları da inşallah yaparsak bunlar bizler için olur, kalkan olur. Önce tedbirimizi alacağız. Bununla beraber, tedbirle beraber nazar değdirmek kesinlikle caiz değildir. Yani bir kimse hususen bir başka Müslüman kardeşine nazar değdirme gözüyle bakarsa bu caiz değildir. Nazar değmesi hem hasetle olur hem de sevgiyle olur. Yani sadece hasetle değil yani. Bir kimse sevdiği birisine de nazar değdirebilir. Dolayısıyla her iki türde de esasen caiz değildir. Allah Resulü'nün dediği gibi hella berrekte sen kardeşin için, yine Allah Resulü buyurdu ki sizden birisi kardeşinde, o Amir İbni Rabi ile Sehl İbni Hanif kısasında Allah Resulü buyurdu ki sizden birisi Müslüman kardeşinde hoşuna giden bir şey gördüğü zaman ona dua etsin. Ona ne yapsın? Dua etsin. Tebareken Rahman desin, maşallah desin, hella berrekte ona bereket dileseydin ya. Nazar haktır. Nazardan, nazar bize değmemesi için tedbirimizi alacağız. Zikretmiş olduğum ayetler, hadisler, dualar. Kişinin nazar değdirmesi caiz değildir kesinlikle. Allah Resulü bunu yasaklıyor. Nazar değdikten sonra da yapılması gereken şey, eğer o kişi belliyse o kişiyi abdest alır. O abdest suyuyla da artık hastalanmış, bayılmış kişinin üzerine serpilir, dökülür. Böylelikle inşallah halde o durumdan kurtulur. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.